Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Evin işleri çok şükür bitti. Aslında tam anlamıyla bitmedi. Ufak tefek işler var. Ee, şu an şu davlumbazın e, kablosu eksikmiş. O takılacak. Şu koridora siyah bir bant çektik. E, çatı katındaki işler bitmedi. E, dün Eren evin son halinin videosunu paylaştı. E, umarım izlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. E, bugün böyle günlük vlog tarzda bir video paylaşacağız. Bahçede çok fazla işimiz var. Bahçenin düzenlenmesi vesaire. E, bugün Eren'e yardım edeceğim. E, umarım videomu beğenirsiniz. E, izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. O zaman hadi başlayalım. Bugün hava çok güzel. Dün de çok güzeldi gerçi. Şu an birçok yer, çok şehir karla boğuşuyor. Özellikle doğu tarafları. Allah kolaylık versin. Eksilerde biliyorum. Kar videoları da görüyorum sürekli internetten. Biz bu konuda çok şanslıyız. Hatta tişörtle gezilecek hava var. İnanın bana, o kadar sıcak yani. Tabii öğleden sonra saat dört beş gibi biraz soğuyor hava. Miraç da yanımda, benim tatlı oluşum. Bir şey söylemek ister misin fındığım?
Yok, video çekeceğim ben kendi kanalıma.
<laughs> Şimdi hayvanlarımız burada.
Bak ay burada. Ayı.
Ayıcık, ayıcık, ayıcık. Akbaş da gelsin.
A.
Kızım. Kızım uyuyor ya orada kapının önünde.
Gel.
Çok uykucu, çok uykucu. Bu da çok tatlı. Ee, yavru ayı da bayağı büyüdü bu arada.
Bu da
Ben artık taşıyamıyorum. Ee, çok iri bir köpek. Kemikleri çok ağır.
bakın şimdi ne yap.
Miraç bile taşıyamıyor yani. <laughs> Miraç senin boyuna gelmiş ha.
Taşıyordum. Ben önceden bunu rahat rahat evde hamburger yapıyordum. Şimdi taşınmıyor.
Eren de burada. O da bayağı koşturuyor.
Allah.
İnanılmaz yorulduk. <laughs> Bugün onunla bahçeyi düzenleyeceğiz. Ee, kazma, kürek bir şeyler yapacağız bakalım.
Kürek nerede ya?
Şimdi bu giriş kısmındaki kısmı henüz düzenleyemedik. Ee, Eren buradan toprak alıyor.
Yan tarafı yapacağız. Bu merdivenlerin olduğu yer var ya, orası. Böyle bu, bu toprağı oraya çekeceğiz. Tabii üstüne sonra biraz gübre ekleyeceğiz. Çünkü bayağı derin. Biraz şurada o paletler falan var. Göstersene. O paletleri falan işte bugün kız kardeşimle aşağı indireceğiz.
Gel ben.
O çünkü artık burayı boşaltmak istiyoruz. Burada da bedava toprağımız var. Bunu değerlendireceğiz, dolduracağız. Ayı kardeş de burada. Bu arada ayı bayağı büyüyor.
Novamız da orada.
Maşallahınızı esirgemeyin.
Evet evet, çok büyüdü.
Ayı
Ağırlaştı bir de.
ya ayı bayağı bayağı İrileşti.
Evet ben taş.
Bu arada bu altıncı ayları biraz böyle çirkinleşecek. altı, yedi, sekizinci ayda güzelleşmeye başlayacak. Köpeklerin en çirkinleştiği zaman, hani ergen oldukları zaman o hani bizi insanların da bir ergen dönemi oluyor böyle on dörtte falan bir sivilceler falan çıkıyor. O vücudu altı aydan sonra iyice oturup güzelleşmeye başlayacak. Kangallarda da özellikle altıncı ay beşinci ay biraz çirkin oluyorlar. Ama sonra vücut yapıları falan gelişiyor.
Miraç da bu arada yardım ediyor. Sağ olsun, o da destek oluyor evin temizliğine. Ops.
Ayım.
Çok iyi.
Anadolu aslanı.
Şimdi, ha, şimdi ben neredesin?
Şimdi çıkartalım şunu da. Nasıl çıkartacağız? E, ustanın arabası burada. Hoppa! Şimdi bak. Uçuracağım. Şimdi Eren abinizin şovunu izleyin. Bak nasıl çıkartacağım. Bak niye ora. Bir dakika. Buradan çıkartamıyoruz maalesef. Şurada şöyle bir şey var.
Ay şunu koy dayı.
Bu kardeşi kullanabiliriz.
Akıl var, mantık var değil mi?
Şimdi bakın nasıl çıkartacağım.
Aferin, bravo Rambo. Şimdi buraya güzel çiçekler dikeceğiz. Ee, burası görsel olarak bizim için önemli. Ee, henüz alamadık çiçekleri. Çünkü hem şehre git hem burası biraz zor oluyor. Ee, en son bir gideceğiz, toplu olarak alışveriş yapacağız. E, buralara güzel e, böyle sarmaşık tarzı bitkiler varmış. Tam isimlerini bilmiyorum. Onlardan alacağız. Onlardan ekeceğiz. Şu aşağı taraflara da böyle kendimize küçük bir sera yapmayı düşünüyoruz. Tam yerini henüz belirlemedik. Yapacağız. Kepçe girecek. Kepçe girdikten sonra da kendimize bir alan belirleyeceğiz. O alana da kendi yiyeceğimiz sebzemizi, meyvemizi yetiştireceğiz. Yani kendi üretimimizi kendimiz yapmış olacağız. Ben de şimdi boş durmuyorum tabii. Biz de bir şeyler yapıyoruz.
<laughs> Çok ağır lan. Burayı biraz şey, bizim kürek şeyi var mı ya, şu çivi gibi olan var ya.
Getir getir, ben devam edeyim, al.
Evet, yoruldum. Biraz Eren'e paslıyorum. Biraz ben, biraz o. Gidiyoruz bakalım.
Tamam dur Miraç, hiç vakit kaybetmeyelim. Miraç getir. Getir kardeşim. O kuş kuş yemi mi? Şimdi sana dayın özel bir tüyo gösterecek.
Şu küreği oraya yak- el arabasını yaklaştırsana oraya.
Ha, muhteşem tüyo. Muhteşem tüyo ya.
El arabasını getirin. Dostlar burada hava iyi. Yalnız sabahları biraz sıcak, pardon biraz soğuk oluyor. Ama genelde şehir dışlarına göre çoğu yerde kar var. Şükürler olsun biz burada iyiyiz. Bakın şortla duruyorum. Biraz üşüyorum. Ama ben rahat olmayı seven bir insanım. Nasıl yedi? Ha!
Ya. Hop.
O ne lan?
Diken.
Yalnız burnum acayip tıkandı. Nefes alamıyorum. Boğulacağım.
Bol oksi-, ok-, oksijenden, oksijen diyor.
Ne oksijeni ya?
<laughs> Oksijen, you know.
Sakın söyleme, inanırım.
İnanın. Ben alışkınım böyle şeylere.
Evet, buraları da süpürüyoruz ki çünkü burayı süpürmediğimiz zaman buranın tozu, dumanı, pisliği maalesef içeriye gidiyor. Bu bahçe evinin de böyle bir sıkıntısı var. Sürekli temiz kalmasını istiyoruz ama temiz kalması için de sürekli temizlik yapmak gerekiyor.
Temizlik.
Şimdi burayı temizledik.
Şu toprağı yayacağız.
Ee, o toprağı sonra yapacağız. Şurada kütükler var. Ee, biz bu kütükleri yakıyoruz. Ee, bunu içeriye taşıyacağım ki sobanın yanında kolayca yansın diye.
İntihar.
<laughs> Orada bir şey varmış.
Savunun adiler. Hepinizi bu kadar.
Şimdi o küçüklerin hepsini kaldıracağım burada.
Şöyle götürüp
Burası tertemiz olsun istiyorum çünkü. Eren bunları parçaladı.
kaldırabileceğim mi? <laughs>
Biz bunları atıyoruz. Sobada kütür kütür yanıyor.
Kaldırabileceğim mi onu?
Bence şimdi atmayın. Sonra atın. Sobasız kalmayalım.
Atmayacağız. Salak videoya malzeme çıkmasın.
<laughs> Ben de bu şeye takıldım bu ara. Şu eski Türk filmlerinde konuşuyorlar ya, hayır olamaz filan diyorlar ya. Ben de ona bir tribine girdim, çıkamıyorum. Sobayı yakmayın.
Ben burada kütük taşıma gibi bir şey yapıyorum.
Bence sobayı şu an yakma. Çünkü o sobanın yeri değişecek. Ben sobanın yerinin değişmesine eğiliyorum.
Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Benim biraz kafadan rahatsız kardeşim var.
Benim bir ideolojim var. Kimin ne düşündüğünü hiç umursamam. Yanlış bir şey yapmadığım sürece. Pedro'ya bak. Pedro'yu çeksene. Pedro'yla Bibik geziyor. Evin ağzına pislediler. Oralara toprak dolduracağız şimdi. Siz de orada eşeleyeceksiniz. Eşelemek sizin işiniz.
Tavuğun ismini ne koydun? Horozun ismi Pedro.
Bibik, Bibik tavuğun ismi.
Bip bip.
Ümit'e bakın da.
Evet.
Ecem.
Efendim Ümit.
Şöyle
Allah'ım Allah'ım, bunlar bebek bebek bunlar bebek bebek küçük bebek bunlar küçük bebek. Uf, bak nasıl kızıyor. Görüyor musunuz?
kıskançlar.
Au! Ayağımı ısırdı. <laughs> Akbaş ayağımı ısırdı.
O ısırıyor çünkü onun dişleri kaşınıyor.
Of. Gel. Gel. Gel benim küçük kızım, küçük kızım, küçük. Oh, çok tatlı bu, çok tatlı.
Ay buraya gel. Sen büyüyünce bir aslan mı olacaksın, kurt mu? Ulan şuna bak şuna. Ayıcık ayıcık. Ay bak yüzümü ısırıyor. Dur. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Minik kurtlar. Gel. Mama. Mama ve ayı.
Ümit'i de çekin, ağlamasın.
Hayır sakın ha.
Biraz şu köpekler oynarken bir dakika çek.
Ünlü usta Ümit Usta'yı yakaladım. Arazilere yakalandı. Ümit Usta, <laughs> bugün ne işler yapılacak?
Ecem lütfen.
Ümit Usta, Ümit Usta e, kameraları görünce <laughs> Ümit Usta kameraları görünce acayip e, geriliyor ve kaçıyor.
Ecem rica ediyorum. Rica ediyorum Ecem.
Ümit Usta, bir röportaj yapabilir miyiz? Ümit Usta.
Ecem istemiyorum. Ecem gider misin?
<laughs> Tamam, istemiyormuş.
Lütfen.
Çıkıyoruz o zaman. Hadi gel Miraç.
Hadi gel.
Şimdi bu yerler çok pis. Buraları güzelce şimdi yıkayacağım. Tertemiz olacak. Çünkü ben böyle pırıl pırıl temizliği çok seviyorum. Bir de
Şimdi yıkayamayız çünkü yine pislenecek.
Evet.
tamam o zaman sen işini bitir, öyle yıkayalım.
Ye.
Şimdi buraları böyle düz bir hale getireceğiz.
<laughs> Getireceğiz.
Ama getiremiyoruz.
Niye getiremiyoruz? Çünkü onun vidası takılı değil.
Dırmık dırmık çıktı. Heh, Miraç aferin.
O, onu bir dakika Ceren, onu vida sokmamız gerekiyor deliğe.
Dur şöyle azıcık ittirdik mi olur bence. Evet oldu bile. Şimdi burayı böyle güzelce düzenliyoruz. Burası dümdüz olacak.
Daha oraya gelecek ki toprak.
Oh no.
Oralar hala boş.
Şuraya kadar bence çıkartalım burayı.
Tamam. Pedro ile Bibik de geldi.
Pedro.
Dur çekil bir Miraç.
Ne bileyim.
Pedro'ya bak ya. Şeyin arasından bakıyor. Arabanın arasından. Tam bırak bırak onu. Şimdi şey yapayım ben.
Neyse tamam böyle düzenlendi.
Şimdi onu bir yapalım öyle düzenle. Amına koy.
Bici bici değil, bibi onun adı, bibi. Malezyaca bibi diye bir, bir şey vardı ya, neydi o?
Bilmiyorum.
Hizmetçilere bibi deniyordu. Hatırlıyor musun? Bir tane bibi vardı ya.
Evet.
Şimdi bibiki aldım elime. Ha.
Paraysa parasını vereyim.
Bakın.
Ben yani
Çektim mi?
Neyse buraları bugün halledeceğiz inşallah.
bin tane müşteri var, bir tane
Anam ayıcıkla ayıya bak.
Şurada bir yapılsa kurtulacağız arkadaş. Şu pis görüntüden buraya beton dökülecek, saç atılacak, kalıp yapılıp buraya beton, buraya araba dönme yeri yapacağız.
Evet burayı da yaptırıyoruz bu arada.
Bakın bibik elimde.
Aynen çok iyi olacak o.
Sonra şuraya da bir iki basamak. Sonra ben diyorum ki şu toprağı düzenleyip şuraya da bir çakıl attırırız. Böyle açık bir alan olur, anlıyor musun?
Bu bibik normalde kesme tabağı ama biz bunu kesmeyeceğiz.
Evet,
Bunu
evet anne.
Baba Noah ile ayı oynuyor.
besleyeceğiz. Normalde.
Ya ya ya.
Demir.
Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Dediğim gibi daha işlerimiz bitmedi. Daha burada yapılacak çok şey var. Bizim için şu an keyif yapıyoruz biz, yani zevkle yaptığımız işler. Ee, yavaş yavaş her şey ya-, rayına, düzenine oturacak. Şu an Allah'a çok şükür evin iç kısmı bitti. Bizim için en önemli olan kısım oydu. Çünkü e, çamaşır makinamız çalışıyor artık, bulaşık makinamız çalışıyor, yatacak temiz yatağımız var. Bahçe düzenlememiz de yapıldıktan sonra artık bizim için e, keyif çatma kısmına geçmiş olacağız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.